Merhaba, ben Ömer Faruk Akdağ. Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Sınıf arkadaşım Furkan Esat'la beraber atık nakit fikrinin peşinde gitmeye başladık. iki bin on dokuz yılında şirketleştik. Atık nakit aslında belediyelerin geri dönüşüm altyapılarını dijitale almayı hedefleyen bir çözüm. Devamında çözüm sahada geliştirilerek bugün uçtan uca dijitalizasyonu sağlayan, belediyelerin veya toplama firmalarının geri dönüşüm maliyetlerini kısmayı hedefleyen ve aynı zamanda da Türkiye'deki yüzde on olan geri dönüşüm oranını arttırmayı hedefleyen bir girişim. Burada üzerinde durduğumuz üç ana problem var. Birincisi geri dönüşüm oranları, ikincisi toplama maliyetleri, üçüncüsü de verimsiz toplama sistemi. Buradaki en ana problemimiz Türkiye'de toplama evsel atık miktarı. Bu miktar otuz milyon tonu aşmış durumda iki bin on sekiz yılı itibariyle ve bunun da yüzde otuzu değerli atıklardan oluşuyor. Türkiye buradaki toplayamadığı on milyon tonluk plastik ve kağıdı yurt dışından ithal ederek karşılıyor. Bunu da biz aslında Türkiye'de bir sistem kurarak kendi içerimizdeki milli sermaye ile karşılamayı, gün sonunda da kendi atıklarımızın toprağa gömülüp çevreye zarar vermesini engelleyerek yapmaya çalışıyoruz. Burada bu çalışmaları şu anda yedi belediye ile birlikte yapıyoruz. Şu an yaklaşık üç milyon kişinin atık yönetimini yapıyoruz. Burada daha kitlesel bir müşterimiz yedi oluyor ama burada kitlesel bir nüfusu atık yönetimini yapıyoruz. Buradaki maliyetleri düşürmek için sürücü tarafında rota optimizasyonları sağlıyoruz. Ve devamında da müşterilerden gelen geri beslemelerle sistemi geliştirmeye çalışıyoruz. Tüm uçları, tüm noktaları sisteme eklemeye çalışıyoruz. Bizim aslında programa katılmadan önce Hackquarters'ın çalışmalarını girişimcilik ekosisteminden takip ediyorduk. Burada Sustainable Growth programı ile birlikte aslında bize uyan bir program gördüğümüzde doğrudan katılmak istedik. Bu konuya dedike mentörlerin bulunması o konuda bizim için çok faydalı oldu. Yani günün sonunda biz belki ekibimizin yetkinliği bu konunun Ar Ge tarafında iyi ama pazarlaması tarafında veya müşterimize bunları nasıl sunarsak daha iyi kendimizi o sisteme katabiliriz'i öğrendiğimiz mentörlerimiz vardı. Devamında da bu bağlantı taraflarında işte program aracılığıyla biz mesela W W F ile tanıştık ve şu an W W F ile Beşiktaş Belediyesi ile birlikte bir çalışma yapıyoruz. Hatta burada devamında bir Migros'u da ekleyip işte vatandaşın geri dönüşüm atıklarını teslim ettiği ve devamında da bu atıklar karşılığında da Migros puanlar kazandığı bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Bu programın devamında da yani buradaki sadece bu bağlantının yanında dediğim gibi o mentörlerin de bizi desteklemesiyle beraber biz program başladığımızda üç belediye müşterimiz vardı. Program ve sonrası devamında bakarsak şu an yediyiz ve sene sonunda on belediye olma hedefindeyiz. Bunlarla birlikte de o mentörlerin destekleriyle birlikte de ki hala görüştüklerimiz de oluyor.
O hedefimize doğru ilerlemek istiyoruz. Bizim bu süreçte aslında gelecek vizyonumuza baktığımızda Türkiye geri dönüşüm konusunda biraz daha alt seviyelerde diyelim, oransal olarak baktığımızda alt seviyelerde olduğu için programımızı burada geliştirip son ürün haline getirip yurt dışına açılma hedefimiz var. Türkiye'de satış tarafımızı geliştirirken biraz daha yurt dışındaki sistemler nasıl, bizim oradaki rakiplerimiz nasıl çalışmalar yapıyor, bizim bizden farkları varsa biz bunları nasıl geliştirebiliriz'e baktığımız yerler. Günün sonunda bizim buradaki en ana hedefimiz sitemizi yurt dışına açmak. En sonunda bizim için ütopya dediğimiz nokta aslında Türkiye'deki nüfusun yüzde ellisini geçtiğimiz ve Avrupa'da da elliyi aşkın belediye hedefine ulaştığımızda atıklara karşı kazanılan bir puan var. Biz bu puanları biraz daha kripto seviyesine getirmeyi hedefliyoruz. Vatandaşların veya kullanıcıların kazanabileceği genel bir bir para birimi yapmayı hedefliyoruz. Ama dediğimiz gibi bu çok şu anda uzak hedefimiz. İlk hedefimiz bizim için şu an Türkiye'de yayılmak ve buradaki referanslarımızla birlikte de yurt dışındaki belediyelere açılmak. Bizim buradaki şu an çalışmaya başladığımız noktadan beri bugüne kadar on milyon kiloya aşkın değerli atık toplandı. Bunun da aslında piyasa değerine baktığımızda on milyon liranın üstünde bir değer toplandı, sektöre katıldı. Bizim yaptığımız işte ilk çalışmaya başladığımız belediyede, Başakşehir Belediyesi'nde ilk aşamada geri dönüşüm oranı yüzde sekiz iken bugün yüzde yirmi dört seviyesine çıkarıldı bu geri dönüşüm oranı ki Türkiye'de şu anda geri dönüşüm hedefi iki bin yirmi üç için yüzde otuza çıkmak ki biz çalıştığımız belediyede bunu şu anda iki bin yirmi bir yılı itibariyle yaklaşmış durumdayız. iki bin yirmi ikide zaten hem Başakşehir'de hem çalıştığımız diğer belediyelerde bu hedefi tutturmak istiyoruz. Türkiye'de günlük kişi başı çöp miktarı bir kilo on iki yüz yirmi gram civarında. Bu Başakşehir'de bir nokta on iki kilogramdı biz başladığımızda, şu anda yetmiş dört gram seviyesine düştü. O aradaki üç yüz seksen gramı biz çöpten alıp değerli atık olarak geri dönüşüm sistemine katmış olduk. Burada devamında dediğim gibi bu on milyon, şu ana kadar topladığımız on milyon kilogram atığı artık belediyelerimizin de veya toplama firmalarımızın da artmasıyla beraber bu seviyeyi aylık hedeflere çıkarmak istiyoruz.